Bu ülkede herkesin demokratik sınırlar içinde, hukuk çerçevesinde tepkisini ortaya koyma, mitingini yapma hakkı vardır. Ama hiç kimsenin hukuksuzca demokrasi dışı eylem yapma, işgal eylemi yapma, esnafa, çevrede oturanlara, yoldan geçenlere zarar verme hakkı yoktur. Hele hele hiç kimsenin ağaçlar kesiliyor bahanesiyle ortaya çıkıp Türkiye'de gerilimi artırmaya hiç hakkı yoktur. Politika üretemeyen, plan, proje üretemeyen, muhalefetin illegal örgütlerle birlikte bu tertiplerde nasıl vazife aldığını, ortamı nasıl gerdiğini, nasıl tahrik ettiğini defalarca gördük ve yaşadık. Oynanan oyunu gayet iyi görmelerini istiyorum. Birkaç gündür Taksim Gezi Parkı ile alakalı olarak bazı eylemler, bazı gösteriler yapılıyor. Gerekçe ne? Bir, ağaçlar kesiliyor. İki, buraya Topçu Kışlası aslına uygun olarak yeniden yapılacak. Efendim, burada A V M olacak. Divan Oteli tarafındaki Asker Ocağı Caddesi, oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak sökülen ve Çağlayan'daki parkın içerisine dikilen beş altı tane ağaç meselesi değildir. Tam aksine olay Gezi Parkı'ndan çıkarılarak şu anda gelindiği nokta ideolojiktir. Nedir bu ideoloji? Acaba biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni alabilir miyiz? Acaba biz işte ana muhalefetin genel başkanı çıkıyor diyor ki hükümet istifa, başbakan istifa, polisini çek. Polis orada dün de vardı, bugün de olacak, yarın da olacak. Niye? Çünkü Taksim Meydanı aşırı uçların cirit attığı bir yer olamaz. Eğer benim muhatabımın bu noktada gerçekten bir samimiyeti varsa, bir dürüstlüğü varsa çıksın ortaya, ne talep ettiğini söylesin. Eğer tarihi Topçu Kışlası'na karşı çıkmaksa kusura bakmasın. Biz o tarihi Topçu Kışlası'nı onun yerinde yapacağız. Niye? O orada vardı. Ve biz yeşilse yeşilin daniskasını yeni yayalaştırma projesinde de gayet güzel bir şekilde peyzaj çalışmalarıyla her şeyle onu da yapacağız. Ama bunların inanın böyle bir derdi yok.